Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle beraber çok özel, çok karakteristik, dünyada bulunması çok zor bir otomobil hakkında konuşmaya çalışacağız. Alpine A110. Bence otomobilin iki tane önemli özelliği var. Performans açısından çok özel bir karaktere sahip. İkincisi ise çok köklü tarihçesi. Özellikle 70'li yılların başında motor sporlarında Dünya Rally Şampiyonası'nda inanılmaz başarılara imza atmış bir otomobil. Sınırlı sayıda imal edilen bir otomobil. Türkiye'de bu otomobili bulmak ve burada test edip sizlerle beraber konuşabilmek çok büyük bir şans. Bunun için de Renault grubuna çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Alpine Renault'un sport markası diyebiliriz. 2021 yılında Renault takımı Formula 1'de ismini Alpine'e çevirdi. Bugün Alpine markasıyla Formula 1'de yarışıyorlar. Bundan yaklaşık 4 yıl önce biz bu otomobilin ilk dünya tanıtımına gitmiştik ve anılarından dolayı, geçmişteki başarılarından dolayı bu tanıtım Monte Carlo Rally'sinde yapılmıştı. Şimdi ben otomobilin teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra sizlerle beraber Monte Carlo'ya gideceğiz. Bundan yaklaşık 4 yıl önceye gideceğiz. Otomobilin tarihi başarılarıyla ilgili neler söylemişiz onları hep beraber izleyeceğiz. Bence otomobilin en önemli anahtar noktası güç ağırlık oranı. 1100 kilogramın altında bir otomobil. Bu performans seviyesine göre çok hafif bir otomobil. Buna karşılık 250 beygirin üzerinde bir motor gücü karşımıza çıkıyor. 252 beygir. Yaklaşık her 4.3 kilograma bir beygir düştüğünü görüyoruz. Bu çok önemli. Bunu bir yere koyalım ama otomobilin dinamik özellikleri açısından, yani kullanıcıya özellikle belirli şartlarda çok büyük Keyif vermesinin altında otomobilin yapısal özellikleri de yatıyor. Motor yolcu kabinine göre arkaya yerleştirilmiş ama esasında toplam boyunu göz önüne aldığınızda ortaya yakın. Ama buna genel olarak biz arkadan motorlu diyebiliriz ve yatay olarak yerleştirilmiş bir motora sahip. Motorun hemen arkasında 7 ileri çift kavrama vites kutusu var. Yazılımı da çok uygun şekilde geliştirilmiş. Direksiyonun hemen arkasında iki tane kulakçıkla vitesleri arttırıp azaltabiliyorsunuz. 2-3 vites birden düşürebiliyorsunuz. Bazı otomobillerde çünkü düşürürken kabul etmeyebiliyor. Fakat Alpine'de bu sınır mümkün olduğu kadar zorlanmış. Bu da tabii özellikle tork başlangıcını çok daha iyi seviyeye getirebiliyor. Özellikle virajlı yollarda otomobilin kullanımının tadına doyum olmuyor. 4 silindirli tek sıra turbo benzinli bir motora sahip, 1800 santimetre küp hacminde ve söylediğim gibi 6000 devirde 252 beygir güç üretebiliyor. 2000-5000 devir arasında 320 Nm bir tork çıkışı olduğunu görüyoruz. Çok beğendiğimiz 7 ileri çift kavrama vites kutusunun böyle yüksek torkta çalışması özellikle bu tip performans otomobillerinde çok çok önemli. Arkadan itişli iki çeker bir otomobil olmasına rağmen 4,5 saniyede 0'dan 100'e ulaştığını görüyoruz. Sadece bu değil, 0'dan 200'e, 0'dan 400'e de çok tatmin edecek hızlanma değerlerine sahip olduğunu söylememiz lazım. Maksimumuzu da 250 km saat. Alpine A110'un çok hoş da bir tasarımı var. Safkan bir performans otomobili olduğunu anlıyorsunuz. Tabii bizi böyle düşünmeye iten oranlar, otomobilin oranları ve aerodinamik gövde yapısı. 4 metre 18 santimetrelik toplam uzunluğa sahip, boyuna göre çok alçak bir otomobil. 1 metre 25 santimetre. Mekik gibi aerodinamik bir form görüyorsunuz. Tarihi mirasından, yani 70'lerdeki Dünya Rally Şampiyonası'nda çok önemli başarılar elde etmiş olan otomobilin üzerinden birçok tasarım detayı bu otomobile gelmiş. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. 4 tane far olması. 2 tanesi daha alt konumda, daha küçük ve yuvarlak. Kaputun üzerinde tam ortada bir çıkıntı olduğunu görüyoruz. Kaputun ortasından başlıyor ve ön tarafa doğru yaklaşık yüzeyinden 1 santimetre yukarıdan gelen bu çıkıntı da yine tarihi 1970'lerdeki Alpine A110'dan otomobile taşınan önemli özelliklerden bir tanesi. Renault grubu o dönemde Daha büyük motor koymak istediği için otomobilin kuyruk kısmını uzatmıştı. Bugün yeni Alpine'de aynen uzun olduğunu görüyoruz. Söylediğimiz gibi motor arkada, dolayısıyla ön tarafta çok büyük hava girişleri görmüyorsunuz. Hemen arka camların arka tarafında motorun önemli hava girişlerinin yer aldığını görüyoruz. Performans görünümüne çok büyük katkısı olan şu sürücü ve yolcu tarafındaki tavandaki oluklar.